Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Gebze KYK'da kızlarımızın son günü.
Sadece kahır var.
Saçma bir şey geldi.
Bugün son günümüz. Yeni yurdumuza taşındık.
Evet, bir anı bırakmak istedik. Öyle. Ben gidiyorum artık açıdan.
Çok üzücü. <laughs>
Sizi biriyle tanıştırmak istiyorum ben. Bunun ismi Miriş.
Bakın. Evet bakın.
Semih son günün hatırası olarak bunu hediye etti bana. Miriş de Muallimköy'den geliyor bu arada.
Evet malum. Bu son manzaraya bakın. Bu son köprü. Bu son köprü videosu. Bakın iyicene. Şimdi odaya gidip toparlanacağım ve yeni yurda geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün bu yurtta son kahvaltımız. Bunu da çekmek istedim. Bu da Emel. Son. Bir daha buraya gelmeyeceğiz. Bitti her şey. Geldik. Burası yurdun konferans salonu. Yurdumuz kocaman. Bakın. Kocaman ve burada başka bir yurttan kalan insanlar bizi ayrıştırıyorsunuz diye isyan çıkartmışlar. Bakın. Rezillik. Evet, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Boş yapıyorlar ya.
<laughs> Gerçekten bomboş.
Çok boş yapıyorlar. Sen beni içerinize alın ne olur.
Beni dışlamayın.
Onda ay beni dışlamayın ne olur. Ben çok üzüldüm.
Semih'i sevin.
Semih'i sevin. Semih'i sevin. Burası konferans salonu.
Şimdi
Buradan. Evet, şimdi gösterelim. Okulumuz da burası bu arada.
Sıfırdan sonra.
Bakın size bölümümü. Burası hemen bizim okul. Burası çevre mühendisliği.
Gelin gelirim.
Bu yan taraf şurası biyomühendislik binası.
Tamam.
Hemen 2 saniye. Mükemmel bir şey. Mükemmel. Burada böyle oturma alanları var.
Oha ne kadar rahat. Aşkım bugün ne oldu? Ben sevdiler bir kudurmuş, bir kudurmuş. Annem.
Burası amfi. Çalışma odası.
Aa, satranç şeyi de var.
Burası ortak çalışma alanı. Bakın.
Çok güzel değil mi?
Ay bayıldım. Bayıldım.
Değil, sandalyeler o kadar rahat.
Aa bakın içinde var.
Aa, oynayalım.
Bak sandalyeler de mükemmel.
Bir şey diyeyim, sandalyeye otur o kadar rahat ki.
Bakayım.
Evet.
Çok iyiymiş.
Çok tatlılar.
Beni sür, ben götürüyorum. <laughs> Kanka bunu odaya götürebilir miyiz? Yavaş sür yavaş. Burası amfi arkadaşlar bakın. Evet. Böyle. Böyle bir yer. Çok havalı. Bayıldım, bayıldım. Nerede mutfak var?
Şurada.
Oo, bakın.
Buradaki dizayn bayağı şey ama hani şirkete girmişsin bir sunum yapıyorsun.
Gerçekten.
İşte bunu böyle yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar falan sunuyor adam.
Burası da çalışma odası arkadaşlar.
Tam olarak o.
Bakalım buranın manzarası. Burası yurt. Bakın. Buranın manzarası böyleymiş. Burası okul.
Arkadaşlar burası has oda. Bakın. Aşırı beğendim. Çok güzel. Bakın bizim bölümümüz Biyoment. Burası Marmaray. Marmaray'a 3 dakika, bölüme 2 dakika. Böyle.
Gel diğer taraftan çıkalım.
Böyle burası. <laughs> Odamı en son göstereceğim. Burası bahçe. Benim odam şu kapının yanı hemen şu kapıda. Burası böyle. Burası bahçe, daha inşaat bitmedi ama taşıdılar bizi. Odamı da göstereceğim. Yerleşmeyi de çekeceğiz. Burası KYK arkadaşlar. You know.
Burayı gören kamera yok ha. Ben buraya çıkarım. Girmeyi başarırsam çıkarım.
Gerçekten mi? Şimdi size oda turu yapacağız. Burada dolaplarımız var. Ben 2 numarayım. Burası. Burada ayakkabılık. Ayakkabılık benim çok işime yarayacak. Burada banyomuz var. Şurası banyo. Burası tuvalet. Ayrı ayrı yapmışlar. Havluları nereye koyacağız bilmiyoruz. Ama yerleştikten sonra yine detay çekeceğim. Burası çalışma masası alanı. Buradan içeri giriyoruz. Burası da yurt alanı. Bizim manzaramız çok kötü. Başka bir yurda bakıyor. Buradan. Şurası da benim yatağım yine. Böyle şu anlık. Şunlar benim eşyalarım. Bunlar benim eşyalarım. Çok yorucu olacak. Başlayalım. Arkadaşlar yerleşiyoruz şu anda. Siraç bu tarafta yerleşiyor. <laughs> O dolaba yerleşecek. Ben ayakkabı dolabına ilk yerleşmeyi düşündüm. Bakın.
Katletmeyi düşündüm. <laughs> Çok yer kapladıysa benim tarafa da geçebilirsin.
Şuraya.
Benim çok bir şeyim yok.
Bir tane raf kullanabilirim senin tarafından.
Aa.
Bir tanecik.
Aa.
Bir tane daha ayakkabım var da. Tamam. Çok pis dolaplar.
You. Baby girl.
Taş.
Şeyler de talaş.
Talaş. Bunları giyeceğim şimdi. Bu eldivenleri niye getirdim ki? Spor salonuna gidiyordum. Boks torbası kırıldı. Boşuna elimde kaldı böyle. Böyle oldu. Ayakkabı dolabını temizlemeyi düşünmüyordum. Zaten ayakkabı giriyor ya. Burası böyle oldu. Buraya bayağı sildik. Sabahtan beri burayı siliyorum. O kadar pisti ki. Bunları yerleştirdim. Buraya tencere falan. Buraya mutfak falan yapmayı düşünüyorum. Böyle hafif yerleştirdim. Şimdi en sevdiğiniz yer makyaj malzemesi yerleştirmesi.
Gel Sıraç biraz kanalıma konuş.
Şişko.
Gel buraya.
Hey.
Arkadaşlar ne kadar tatlı bir kız bakın.
Merhaba.
<laughs>
Otururum. Buralara bakma durum BİM'de.
İşte aynen. Ha.
Çünkü şu an yol geçemez şu an burası.
Okul bu tarafta kaldı. Ama gün güzel batıyor. Ve bütün şehir gördüğünüz gibi burada. Şu an durum bu şekilde. Asla bitmiyor. Bak nerede?
Ben görmüyorum. Ha, yukarı bakıyorum.
İnanılmaz yoruldum. Hala bu kadar daha var.
Video da açıkmış ya. Ne güzel olmuş öyle.
Buraları kırıp.
Değil mi yerleşme? Gidelim mi BİM'e artık?
Aa, ben onu unutmuşum.
Bakın kolyeme ne kadar güzel. Fatma'dan gizli çekiyorum bunları. Editlerken görür herhalde. Bye. Dolap bitti sayılır. Birkaç değişiklik yapabilirim ama şu anlık bu şekilde. Burası
Felaket. Felaket.
biliyorum. Altta taytlar falan var. Bu kutuyu alabilirim buradan. Bu üstte de kazaklarımı koydum. Ama bu kazaklarla bu altları yer değiştirebilirim ikisini. Çünkü kazakları daha çok giyiyorum. Yani burada olması daha mantıklı olur diye düşündüm. Böyle geliyor şimdilik. Daha yarısını hallettik. 3 dakika olmuş. Her şeyin yeni olması çok güzel. Biliyorsunuz bu videodan önce yine yurda yerleşme videosu attım. Neden iki kere yurt değiştirdik? Çünkü burası okulun içinde olan yurt ve bize daha fazla yurtta kalamayacağımızı söylediler. Burası kız yurdu sadece. Normalde biz karışıkta kalıyorduk. O yüzden sadece kız yurduna taşımamız gerekiyordu. O yüzden okulun içindeki yurda geldik ve okulun bitmesine bir ay var. Bir ay için. Just bir ay. Aynen.
Sen ağzının üstüne çıkıp sikeresin aşağı doğru.
Ah, kollarım koptu. Resmen spor bu arada bu yani. Ben sen buraya tut şimdi, ben onları halledeyim.
Geçirdim.
Oldu.
Oldu.
Ah.
Bağlayalım. Hadi bir çık da ben seni çekeyim.
Tamam. Bunları ah, elektrik çarptı.
Olacağım.
Tamam.
Senin rağmen çok kısık sesli oluyor. Nasıl duyuyorsun anlamıyorum.
Yanımda ya hemen. <laughs> Dur bir dakika.
Yastıktan kafamı kaldırıyorum efendim. Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşim.
Bakıyorum herkes uyuyor.
Yani bu gidişat çok kötü gidişat efendim.
Atlama lazım. Benim alarmımın sesi çok.
Da da. Da.
Ya, ay. Herkes gitmiş oluyor ya ben.
Ha, <laughs> oh, kimse de yok odada, mis gibi.
Oh.
Ah.
Şarkımı açayım. Ezel açtım tabii.
Ezel.
Bunları almayacaklar mı burada?
Allah, bunları dışarı koyalım mı?
Bak. Aa, kurutalım mı buraya?
<laughs> Hayır, nasıl geçeceksin? Sandalyeyi götürüyor burada. Oha, çok korktum.
Ben Fatma'yım ve olması gereken senaryo şu şekilde. Ne yaptın sen buraya böyle? Beni korkuttun.
Ben onun arkadaşlarıma korkuturum, seni unutmuşum.
Şimdi benim de o.
Başıma geldi.
Bomboş. Bu da zaten elinin. Ay elinin. Fatma'nın. Bu ne ya? Benimki bomboş. Üste bakın. <laughs> Gideyim de Ankara'ya bilet alayım.
Artık buradan da koyayım.
Kimse yok mu?
Buyurun efendim, buyurun, merhaba.
Hanımefendi. Ankara'ya gitmek istiyorum.
Tabii, nasıl yardımcı olalım?
Diyorum.
Nereden?
Buradan. <laughs>
Bakıyorum hemen.
Ben de bakayım.
560 TL.
Yuh ama.
Ama Ankara. Öğrenci misin?
480 yap. Evet.
Öğrenci misin?
Öğrenciyim.
Nakit verirsen 450.
Ama nakit nerede bulunsun?
480 yap dedin.
Nerede bulunsun nakit bende? Ben öğrenciyim.
İban atalım.
<laughs>
Benim içtiğim en sağlıklı şey sudur.
Bunu bırak da en güzel şey varsa o da senin gözlerindir.
Arkadaşlar vlog çekiyorum şu anda. Burası yurdun yemekhanesi. Sabah size göstermiştim. Şimdi yemeklerime bakalım.
Nurlar da buradaymış. Benim arkadaşlarım. <laughs> Ben utanırım ki çekmeye.
Olmaz. Gerçekten. <laughs>
Hemen bir KYK tabağı yorumla.
Evet arkadaşlar, çok temiz.
Ama şusuna kadar.
Çok temizdi. Öbür KYK'da burada çok pis oluyordu böyle. Artık kağıt seriyorduk, o kadar pisti.
Üstüne kağıt seriyorduk.
Porsiyonlar çok okey. Okey, gayet güzel. Erkek yok diye biraz özenmişler. Çorbanın sıcak olduğunu düşünüyorum. Orada hep soğuk içiyorduk. Yani okulun yemekhanesine benzettim. Bilemiyorum.
Ben çorba almadım ama güzeldir gibi düşünüyorum.
Bir de yedikten sonra çek.
Ve Kemalpaşa toplarına bakın.
Evet, tamamen yerleştim sayılır. Yani yerleştim, bitti. Burası benim yatağım. Dün Siraç'ta olan vloglarımızdan görmüşsünüzdür. Buralara çantamı koydum. Çünkü çanta koyacak yer yok. Normalde bazanın altına koyuyordum. Buralara yaptım. Burada çanta çamlarım var, bakın.
Buradan indince benim komodinim. Burada biraz su var. Burası böyle maskeler, çoraplar var. Burayı da full çorap yaptım. Burası böyle oldu. Buraya geçince bunların hepsi kalkacak zaten. Valizlerimiz var. Burası oda arkadaşım yatağı. Burası bizim bölüm. Burası buzdolabımız. Buzdolabı boş galiba. Yani var bir şeyler. Burası Helinlerin bölümü. Şöyle. Buraya geldik. Burası çalışma masası bölümü. Göstermiştim zaten. Burası benim çalışma masam. Koydum. Şuraya defter koydum. Aşırı karışık biliyorum ama böyle yaptım. Buraya full makyaj bölümü yaptım. Yüz bakımı falan, cilt bakımı. Şuraya tokalarımı koydum. Burayı açınca burası yine tokalarım var. İçinde işte fön makinesi, düzleştirici falan var. Zıvır zıvırları koydum. Dikiş seti, ayakkabılar falan filan. Buraya yine biraz mutfak eşyaları koydum. Aynen. Burası full mutfak oldu. Ankara'ya gideceğim. Bunları oraya götüreceğim. Burası boşalacak. Tabletim var. Buraya takılarımı koydum. Burada da takılar var. Ayna var. Çöp kutusu böyle. Kalemliklerim falan. Burası böyle gözüküyor. Spor çantamı da çok kullandığım için direkt sandalyeye astım. Buraya çok fonksiyonlu kullanamıyorum şu anda ama yavaş yavaş alışırım. Buraya kazaklarımı koydum. Burada işte askılar var, altlar var. Yine kazak, kazak, kazak. Bu askı bölümü felaket karışık oldu. Anlamadım montlarımdan dolayı. Burada kabanlar falan filan var. İki montum da kapının arkasında asılı. Böyle bu aşağı indiğimizde burada taytlarım var. Spor taytları. Burada da yine çoraplar falan var. Daha sonra bu üstte ne yaptık? Sivit, kazak. Burada da eşofman takımlarım falan var kazaklarla birlikte. Daha sonra hemen karşısında böyle ayakkabılığımız var. Şu taraf benim ayakkabılık. Şöyle. Şurayı da ben kullanıyorum. Böyle bölüştük işte. Buradan girdiğimizde burası tuvalet. Tuvaletin yerlerini daha temizleyemedik. Temizleyeceğiz ama. Burası banyo. Banyoyu bayağı temizledik dün. Böyle banyo. Burada şeyler koymuşlar. Burada ısıtma var. Terliklerimizi buraya koyduk. Sonra burada da bir dolap var. Burada da ben kendi saç şeylerimi falan koydum. Burası daha dolar muhtemelen. Sonra buraya da işte yüz yıkama jellerimizi falan koyduk. Buralar da yine daha dolar. Bu da PS var açık kalmış. Bu da ben. Buranın ışığı da yanıyor ama çok kötü gösteriyor. O yüzden yakmayacağım. Bir de bu valiz Ankara'ya gidecek. Bir de kapının arkasına şöyle bir askılık taktık. İşte mont, günlük kullandığımız montlarımızı, bir de ben atkılarımı buraya astım şöyle. Burası da böyle duruyor. Askılı da ben getirdim. Şu anlık böyle odamız. Bence güzel. Gayet okey. Ama bir ay kalacak olmamız çok sıkıntı. Yani bari dönem başına geçseydik. Manzara biraz kötüdür. Ama şu tarafta hemen Marmaray var. Ve okulumuzun içinde. Çok güzel o yönü.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bu yurda da yerleşme videom bitti. Bundan önce eski yurda yerleşme videomu yükleyeceğim. Uzun zamandır video atmıyordum ama önce onu atacağım, sonra bunu atacağım. İkisini izleyebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Başka diğer güzel videolarda, başka diğer güzel vloglarda, özellikle İspanya'da görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.